Öldüm amına koyayım, öldüm.
Bir daha bir daha aldım ben şeyi. Heh, tamam düzeldi. İki level'da alırız bunları. Sen farmları kes, ben vuramam.
O zaman iki levelde şey açıyorum.
Ne? W.
W.
Aha.
Evet.
Oh K S.
Oh. Yaz, yazık minyonuna.
Yazık farmlarına.
Ya hak. Dalayım mı?
Ben de aldım.
Evet.
Tuttum.
Eyvallah. Bak belki bu maç olur lan kırk elli kill. Senle pire girdik ya. Sen şimdi bana killleri de salarsın es alayım diye.
F F. Oğlum F F falan verirlerse.
Ee, inşallah vermezler. Veriyorlar genelde. Ben daha yirmi beşteyken falan veriyorlar.
Ulan ben y- y- yirmi dokuz kill aldım, hala vermediler. Sonra bizim Challenger arkadaşlar bitirdi işte.
Ne güzel.
Dalayım mı?
Kanka bu arada benim şey, şey düzelmiş lan.
Dalayım mı?
Düzelmiş mi?
Dalıyorum birisine.
Kanka, ha öyle.
Yük birikti.
Kendi kendine oluyor o zaman.
Kanka herhalde bir gün geçince falan mı diyeceğim. Ya da bir-
Sanlayayım ben.
Ha, aynen ben de aldım.
gece on ikiden sonra.
Stun'la istersen. Tamam o beni dener dener. Sen geri çık. O deneyecek, ben anladım onu. Dive atarsan dive atarım. Dive'ınız dive'ımızdır.
As şey ka- kanka kuleden hit yedin diye iş yapmadım.
Hani ben sen giriyorsun sandım. Ha. Neyse neyse bak şu Bilgewater Palace'ı bitti.
Benim orada
Aldım burayı.
niye Beach Water alıyorsun?
Çünkü Töre bunu söyler.
Sen ezberli değil misin?
İyi kestim.
Ne töresinden bahsediyorsun?
Önemli olan kill şu an. Hemen snowball olurum.
Gel gel, stun'ı bekletiyorum. Aha. Aa, bana kaldı.
Aa bak ben şimdi gideceğim bilerek feed diyeceğim. O ne öyle ya. Tamam kuleye vurmayalım, kuleye vurmayalım.
Kanka harbiden
Pantheon güçlü maç.
Ha bak botumuz ezilmiş bak. Midimiz orta derece. Tamam bu el uzar. Bayağı kill almam lazım sadece.
Farm da yap biraz.
Ha farm yaptık, otuz iki oldu. Şimdi gideyim Hextech bitireyim.
Ee, stun var tamam mı? Kimi stunlayayım?
Neredeler? Kanka e, hangisi olursa olur yani. Fark etmez. İkisi de kırılgan. İkisi de tek yer.
Tamam, Ezreal'e atlayıp Ziggs'e vuracağım.
<laughs> Peki.
Evet.
Flash'la da yapabilirsin. O ayak uydururum.
Zaten flash çekeceğim. Başka nasıl girebilirim?
Tamam, sen yapmazsan ben yapacağım ama şimdi.
Sen Furkan'a az önce güldün mü?
Hayır.
Sen az önce güldün mü?
Ee, evet.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Hayır.
Nasıl yemedin lan?
Yiyeyim mi?
Aha.
Aa, olamaz. Bozulacak ama.
Ay Wukong kastı bak.
Kim kasmış?
Wukong.
Sıçarım o zaman. <laughs> O kasarsa ben boku yerim.
<laughs>
<laughs> Bu ultisiyle bozuyor her şeyimi.
Ben bu arada base atıyorum ha. Canım çok az.
İyi at. Biz de arkadaşlarla burada bir şeyler yapıyoruz. Ben de base atayım.
Johnny Sins yeni bir şeyler deniyor.
<laughs> Şu an West atıştırmalıklarını tadıyorum.
Sen hiç Johnny Sins'in introsunu gördün mü YouTube'daki introsunu?
<laughs> Yok.
Oğlum kanka ben izledim, odaya babam girecek diye korktum ya. O derece riskli. <laughs> Aşırı riskli bir in- introydu.
Kanka adam yani. Çok riskli oldu.
Ay tabii ki.
<laughs> Aa, asist alamadın lan. Tamam, vurmayalım.
Stas.
Bir tane barikat alsa mıydık? Neyse sonra alırız.
Ha, iyi bundan asist geldi.
<laughs> Yazık kafasına.
Bu arada şey
Kanka ona dive'layalım gel. Atla W ile.
ama asistanım yok.
E, gelsin artık.
Atlayabilir misiniz? Tankladım. Tamam.
Tamam. Aha, bir daha yapalım mı? Artık yürüyerek geliyorlar, atlamıyorlar adamı.
Ez.
V P. Tamam, şimdiden on dört oldu. Aa, farmlar challenger. Base bozan farm mı olur?
Neydi bu? Ee, geçen demiştim. Mage miydi? Mage Blender mi? Bir şey Blender'dı.
Oğlum bir de bak Lucian'ın Lucian'ın neye bak, worst mid laner.
Neydi bunun adı ya? Aa, bak Spell Blender'mış.
Mı?
Bak bir daha bir daha bak. Ben bir botta yirmide otuz falan al, bir şey alayım.
Ultiyle gireyim mi? Aa lan yanlış girdim ama. Unuttum ben bunun şeyini. İ- İkinci ne?
Tamam. Triple.
Bir dakika, buna ikinci ne fulleniyor?
Pantheon'a mı?
Evet.
Bilmiyorum.
Oğuz.
Birinci ne fullledin?
Q.
Ha, o zaman bilmiyorum.
İkinci W. İkinci W.
W mu?
Hı hı.
Kaan biraz farmlasan istersen.
Ne için? S için mi?
Evet. Dur ben de bota ineyim.
<laughs> Çok güzel urf ya. Şimdi gideceğim bir de Ziggs'i keseceğim. Ziggs neredeymiş bakalım. Base attın mı?
Adam triple aldı bunu.
Kim triple aldı ya? Hadi şuna penta verelim.
Ya ben yanlış yere E at. Ölmez ki o.
Pentanı almak istiyor musun? Z Aa, Zyra ölmüş. <gasps>
yüz yılın play'ini yaptı. Geleyim mi?
Hextech please. Triple. Var devamı. Ya.
Lan oğlum şerefsiz çalmasana lan killleri.
<laughs> Oğlum, devamı gelirdi be.
İterim.
Aa, kaçmış olmam lazımdı. Neyse. Ne alsam şimdi item. Hadi Rabadon.
Bence de bir Rabadon'um.
Bak bu el rahat penta varmış gibi hissediyorum. Sen de bunu hissediyor musun?
Sen bir iki Rabadon çıkacak mısın? Böyle sekiz yüz dokuz yüz artık.
Ka bin iki yüz falan yapılabiliyor. Onu deneyeceğim.
Yani.
Aha, sanırım penta hissettim.
Evet ya şu an kenarı geçtim, seni izliyorum.
Tamam. Öbürü nerede?
Salonun galiba bitti, bitti galiba.
Yaş yaşıyor da nerede?
Onu, onu tabii yaşamak denilirse iki, iki, yedi mi?
Nerede?
Bey, base'dedir kesin. Base'de.
Neyse tamam. Bir daha bir daha o pozisyon gelir. Bak solodaymış. Ziggs. Ziggs yaktım çıranı Ziggs. Oynatmayacağım ona.
Oğlum kaynağı hala dönüşemedim ama.
<laughs> Kayn yazık.
Ya- yazık pasifine.
Ama bak bilerek dokunmuyorum ha.
Tamam. İyi, double. Triple sanmıştım ama biri aldı herhalde yine arada.
Base. Bozmayın lan base'ini çocuğun. Göt verenler.
Sen nasıl bir kralsın ya. Farmlara da mert demezsin. Merhaba Ziggs. Şimdi bota geliyorum W basarak.
Hmm, yanlış yere atladım.
Umarım botta beş kişi olurlar da ben penta atarım ya.
Yazık kafama.
Geliyorum.
Lan oğlum şifa bas. Aman aman evlat. Helal.
Eşya şey yaptırırsın değil mi?
Atladım.
Eyvallah biraderim.
Ne demek?
Ay, alabiliyordum bak.
Ay şerefsiz.
Ki Cait'in ulti yerine düz vuruş atsa al, ölmezmişim. Kim geldi odaya?
Selamlar.
Hoş geldin.
Aleykümselam.
Tekrar kill denemesi yapıyorum. Şu an dakika on iki, otuza beşim.
Ee, ben de on altı bin tane LoL hesabı buldum.
<laughs> Tamam onu dur şimdi şey yapmayalım.
Ney Ömer?
on altı bin tane LoL hesabı.
Baksana R P'li var mı?
Çüş.
Hı?
Aga T R West hangi?
Hepsi.
Ha. Yani sadece T R'lerin olduğu, olduğu var mı?
Karı- karışık var mı?
<laughs> Yüklü P U B G,
Hep
Karışık var.
Valorant.
P U B G var şey e, bakıyorum
Ömer okyanus ve şeyinden oynuyor.
Triple.
şimdi hangi
Nerede?
Aa, çaldı çaldı.
Devam.
e, Netflix
İki
Gene Azir'de mi kaldı ya?
var, Zula var, LoL var. E O S hesaplarıymış.
İki
Kanka Zula varsa bana lazım Zula.
Kanka onları şimdi söylemesen olur mu?
Kanka Zula bana lazım.
yirmi bin tane var kanka.
Tamam, ben ne yapacağımı biliyorum.
Yeter.
Ömer bana Zula'yı bir de
Bu ikisini muteledim şimdi ses karışıklığı olmasın diye. Ee, Ezreal ne yapayım? Öf.
Ya, ya Caitlyn Challenger mı olacaksın Allah aşkına ya? Bütün bütün feedleyenler şey yapıyor. Anlamıyor.
<laughs> Kötüyüm. bir v beş atıyorum.
Ama Urf Sakat'ı gerçekten çok zevkli.
Ziggs ne yapıyorsun Ziggs? Yetişeceğim. <laughs>
Ne yapalım hayvan?
Yakaladım. Biraz safe kalalım kanka. Şey yapmasınlar. İkimiz hiç dalmayalım, bizim takım biraz ölsün.
Tamam ben şu orman... O zaman sen de biraz orman dönmeye ne dersin evlat?
Evet derim.
Farm lan. Öl lan. Dur lan dur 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 ben şu Caitlyn'i kurtarmam lazım. Öldüm oğlum. Oğlum üç dört tane çiçek arkalı önlü vuruyor ağzıma.
Şunu yazayım. Aa, toteme bak. Neredeler kanka biliyor musun?
Ne oldu?
Neredeler rakipler? dört beş kişi görmem lazım onları.
Şey Beyz'de öldüm çünkü.
Base'deler mi? <laughs> Hayır, oraya gidemem.
Ziggs. İyi tamam kayna git o zaman.
Dur gidiyorum.
Ben de geliyorum. Biraz farm yap kuzum. Lazım olacak ileride.
Ya hay farmına senin. Geldim oraya. Hadi. Biraz çalmış olabilirim.
Oğlum çok güzel gözüküyordu orada. Bir Q zınk.
Ya. Yakalamam lazım benim bunu.
Ee, ejder alalım.
Ha, dörtte dört demedi. Base. Tamam, azıcık orman döneyim.
Aa, bir kill alsan güzel olur. Gel soloya çıkalım.
Soloya çıkmayalım kanka. Rakip biraz farmları ittirsin.
İyi tamam.
Biz orman dönelim seninle.
Tamam bak şuradaki şeyleri de al.
Bizim takım o ara ölür değil mi? Aa, ölürler. Azir ölmez. Efendim? Ne? Ne? Ee? Tamam. Söyleyeceğim. Ya da base atayım ya. Burası toplandılar da. Şey alayım, Warmog alayım öyle. Ya ne var mı o Rabadon.
Ee, bir kill alırsan güzel olur. kırka tamamlarsın.
<laughs> Daha almam lazım. kırk az. Oyunu o yüzden bitirmemeye çalışıyorum da. Ya bizim Azir kasılmış, o sıkıntı bak.
İyi tamam.
Umarım bir v beş atamaz Azir. Ne yazık ki atabiliyor.
Lan seri maçım ben piç.
Aha, Penta'yı o atacak herhalde. Yok, Ziggs gene soloda.
Harbi Ziggs'i keseyim gideyim. Kill alayım biraz.
Ya gene surrender verdiler. Bak kırk olmadı.
Verdiler mi?
<laughs> Gaprio.